Herkese merhabalar Clo'larım. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben CloePKXD. Arkadaşlar bugün yanımda e, küçük kuzenim var. Erkek kuzenim. Ama bugün hiç e, şey değiliz. Mutlu değiliz. Neden değiliz? Az önce bir takipçim yanıma geldi. Ve dedi ki ne? Abla e, bir kız benim yanıma geldi. E, senin aynı taklidini yapmış. Ben CloePKXD'yim. Canlı yayın yapıyorum şu anda. Hediye almayı severim falan demiş kıza. Sonra o da inanmış benim takipçimde ve ona ayıcığını vermiş. Kızın da ayıcığını çalmış. Sonra geldi abla o benim ayıcığımı çaldı falan dedi. Ağladı kız. Biz de e, onu bulmak için şu anda buradayız. Bugün onu bulmaya çalışacağız. Kodunu bilmiyormuş kızın. Hiç bakmamış. Biz de öylesine kodlar yapacağız. Bir sürü deneyeceğiz deneyeceğiz. Hangisi çıkarsa ona göre bakacağız. Ona istek atıp onu sorgulayacağız. Kanalıma abone olup videomu beğendiyseniz videomuza geçelim. Şimdi ilk öncelikle e, e, şey yapacağız. Hemen X X Lisa diye aratacağım. E, CloePKXD ya da olsun. CloePKXD diye bir aratacağım. Sonra işte öylesine bir kod yapacağım. Şimdi hemen hangi kodu yapalım? Ee, şöyle bir şey olsun. Ee, yüz yirmi üç arkadaş bulunamadı. Ee, dört yüz seksen sekiz olsun. Ee, evet, CloePKXD diye bir dört yüz seksen sekiz numaralı bir arkadaşımız var. Hemen ona arkadaş isteği gönderiyoruz. Bakalım. Error vermiş. Aslında bu gerçekten CloePKXD değilmiş. Oyun, oyunu silmiş. O yüzden sileceğim. Ee, şimdi hangisine istek atsak? Şimdi hemen yazalım. X X Lisa X X yazalım. Ee, ve yetmiş elli altı değil. yetmiş seksen beş yazalım. Evet. X X Lisa yetmiş seksen beş diye birisi var. Bu şekilde. Bakayım. E, o, bu da error vermiş nedense. Ama her şey var. Ama bu bir kalsın. Çünkü yani bundan pek emin olamadım. Şimdi X X Lisa diye gene aratacağım. Bir dakika. Hı. X X hemen Lisa yapalım. Ee, bir de yetmiş elli sekiz yapalım. Ee, bakalım. Bundan da gördüğünüz gibi X X Lisa X X yetmiş elli sekiz diye birisi çıktı. Ee, bu da galiba error. Bakayım. Evet, ikisi de error ama silmeyeceğim. Belki de olacak. Şimdi X X Lisa X X yaptık. Ee, ve üç yüz altmış dokuz yapacağım. Bakalım. Evet, <laughs> bundan da var. Her şeyden çıkıyor. Ama arkadaşlarımla uğraştı. Bence şu errorları silelim. Direkt X X lise yazalım ve az önceki yaptığımız kodu girelim. Bakalım. Evet, attım. Bu da error galiba diye düşünüyorum. Ee, bakacağım. Error mu? Evet, error. Ee, kız nasıl yani o şeyin petini çaldı hiçbir anlamıyorum. Kızın yani ayıcığını çalmış gerçekten. Kıza ağladı, bana geldi abla. Ee, birisi senin taklidini yapmış. Ee, işte ben e, Chloe P K X'deyim, canlı yayın yapıyorum falan demiş. Keşke gelip benim canlı yayın yaptığıma ya da yapmadığıma baksaydı diye düşünüyorum. Yani keşke baksaydı ya da koduna iyicene baksaydı böyle. Ee, öyle daha iyi olurdu. Ko- kodunu sordum. Ee, baktı mı diyor, bilmiyorum dedi. Heyecandan bakmamış, sonra bayağı üzülmüş. Ee, yani o yüzden de yapacak bir şey yok. Şöyle hem, hemen elli sekiz kırk yedi diye gireceğim. Ben bir sürü kod yapıyorum. Çünkü bir, iki, üç, dört, beş, altı da olabilir. Bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı diye bir kod yok. Bir de bir, iki, üç, dört, beş yapalım. E, bunda da bulamadık. Hepsi error arkadaşlar. altmış dokuz yetmiş sekiz yapalım. Belki bundan çıkabilir. Evet, bundan da yok. Ee, şimdi ee, şimdi şöyle bir şey yapacağım. Aslında uzun kod da yapsak iyi olur. yetmiş elli altı elli altı yapalım. Yok. Ee, yetmiş otuz altı yapalım. Ee, bunda da yok. yetmiş o zaman e, yetmiş kırk yedi yapalım. Belki bunda olabilir. Evet, bunda da yok. yetmiş elli sekizden bir devam edelim. Bunda yok. yetmiş elli dokuz bakalım. Bunda da yok. yetmiş elli. Bunda da yok. yetmiş elli bir. Bunda yok. yetmiş elli iki. Bunda yok. Direkt sayı sayı ilerleyeceğim. yetmiş elli üç. Bunda da yok. yetmiş elli dört. Bunda da yok. yetmiş elli beş. Bunda yok. <clears throat> yetmiş elli altı. Bunda zaten e, benim kodum var. Ama zaten ismim Chloe P K X'de olmadığı için yok. yetmiş elli yedi.
Bunda da yok. yetmiş elli sekiz. Bunda da yok. Bir de yetmiş elli dokuz. Son olarak da yetmiş elli yapacağım. Evet, bunda da yok gördüğünüz gibi. Şimdi yetmiş altmışa gelelim. Belki yetmiş altmışta bir şeyler çıkabilir. Bir dakika, yetmiş altı yüz yaptım. yetmiş altmış yapalım. yetmiş altmış dokuz olsun bir de. Evet, bulamıyoruz. yetmişlerde yok herhalde. Ee, şimdi beş sekiz sekiz yapacağım. Yani beş yüz seksen sekiz. Evet, bunda da yok. Şimdi e, beş yüz elli sekiz yapalım. beş yüz elli sekiz. Hemen yapıyorum. Bir dakika, elli sekiz. Şöyle hemen girelim. CloePKXD diye. Evet, CloePKXD beş yüz elli sekiz diye birisi çıktı. Hemen bunu atıyorum. Bakalım e, var mı? yirmi beş gün önce aktifmiş. Evet arkadaşlar, böyle birisi varmış ama sadece yirmi beş gün önce aktifmiş. Oha, error değil bu. Error değil, gerçekten gerçek birisini bulduk CloePKXD diye. yirmi beş gün önce. Bence yirmi beş gün önce aktif değildir. Bu şeydir, çevrim dışıdır. O yüzden böyle gözüküyordur. Ama bakar mısınız? Bu bir kalsın arkadaşlar. Evet. Bence direkt şeyde Uni'de e, bakalım. Belki Uni'de e, daha çok bulabiliriz. Evet. Şimdi e, dört yüz elli sekizi yine de yap. Yine yapacağım. Sakin bulunamadan. Az önce neyi aratmıştık? Az önce bakayım hangisini aratmışız. Bakayım beş yüz elli sekizi aratmışız. Hemen beş yüz elli sekiz yapacağım. Bir dakika. CloePKX'te beş yüz elli sekiz. Hemen beş yüz elli sekiz. Takipçimin yani ayıcığını çalmış ve takipçim de ağlamış. Evet, hiç kimse yok, takip edelim. Takipçi sadece biz varız. Takip edilen gerçi hiç kimse yok. Gönderiler de sıfır yani. Hiçbir şey yok. Ee, şimdi CloePKX'de e, beş yüz elli bir diye aratacağım. beş yüz elli bir. Burada hem profillerini görebiliriz ya. Hem profillerini göreceğimizden daha iyi olur. Bir dakika, Uni'ye gireceğim. Profillerini göreceğimizden daha iyi olabilir.
Yani çocuğun e, şeyini çalmış. Gerçekten ayıcığını çalmış. Yani çok vicdansızlar arkadaşlar bunlar. Gerçekten başka YouTuber'ların da gerçekten e, şeylerin e, böyle kanalları olan YouTuber'ları da böyle hep şey yapıyorlar. Taklit ediyorlar ve özellikle böyle e, çok bir tane söyleyeyim, Maya P K X'de ya da Özgüç T V'de oluyor bunlar. Hep kandırılıyor, kandırıyorlar. E, şimdi üç yüz seksen sekiz diye aratacağım. Evet, bunda da çıkmadı. üç yüz elli sekiz diye aratınca belki de olabilir. Bakacağım bir dakika. üç yüz elli sekizde olacak mı? Şimdi arkadaşlar başka bir şekilde aratacağız. Ee, şöyle yapıyorum. Sıfırdan başlamaz zaten. doksan sekiz e, yet, bir dakika yetmiş, yetmiş altı. doksan sekiz yetmiş altı diye aratacağım. dört bin beş yüz dört bin beş yüz bir dakika. Hayır, kırk elli altı. yetmiş elli altı. Bir dakika, yetmiş elli altı da vardır belki. Ama bakmıştık sanki yoktu, evet. yetmiş elli sekiz bir dakika. <clears throat> Arattıklarımı tekrar aratıyorum yoğun ismine bakmak için. Ee, şunu da yoğun ismine bakacağım bir dakika. dört yüz seksen sekiz. Yani nasıl vicdansız bir şekilde onun şeyini şey yapmış olabilir ki? Bu zaten error'du. O yüzden e, bunu takip etmemize gerek yok. Herhalde. Diye düşünüyorum. Bunu takip etmeyeceğim. Ama arkadaşlar az önceki gönderdiğimiz yirmi beş gün önce aktifmiş. Bakın. CloePKXD beş yüz elli sekiz. yirmi beş gün önce aktifmiş gerçekten. Yani ne yapacağız? Evet. Ee, şimdi başka birilerini aratacağız. Ama arkadaşlar benim hiç hoşuma gitmedi böyle yapması. Gerçekten bir takipçimin petini çalması bence çok kötü bir şey. Ona buradan sesleniyorum, benim kanal benim kanalımı görüyorsa ona buradan sesleniyorum. Yani gerçekten böyle yapman hiç hoş değil. E, Ma- Maşa diye birisini yapmışsın. Bakın arkadaşlar şunun şu takipçiminkini çalmış. Bir dakika, nerede? Ee, şekilli bir isimde. Az önce aktifti işte, bana söylemeye gelmiş zaten. Az önce aktifti ama şimdi e, aktif değil. Bir dakika.
Ha şu. Yok. Pardon. Ee, nerede arkadaşlar? Bir dakika. Bulamadım hala. Ee, bakalım bir dakika. Neden yok arkadaşlar? Bir dakika ya. Hı, doğru. Burada benimle arkadaş değildi. Bu benim yedek hesabımda arkadaştı. Maşa diye bir takipçim. Gerçekten o takipçimi de biliyorsundur. Benim kanalımı da görmüşsündür zaten. Benim kanalımı görmesen bu ismi, bu isim hiç aklımdan bile geçmez. Ben CloePKXD'yim demişsin. E, canlı yayın yapıyorum demişsin. Benim takipçimin de hiç e, bakmaya gelmemiş aklı. Direkt ona ayıcık hediye vermiş. Yoksa bana verirdi. Gerçekten kızın ayıcığını çalman hiç de hoş değil. Senin adını konunu bulursam e, seni yanıma davet edeceğim ve senden o ayıcığı illa ama illa alacağım. Bedelini ödeyeceksin. Seni bildireceğim ve bu P K X'den seni atmaya çalışacağım. E, daha çok şeyler olacak. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar oldu. Biraz kızgın oldum. Ee, ben videodan sonra biraz daha araştıracağız. Kuzenimle birlikte biraz daha bakacağız. Ve takipçilerimle birlikte. Belki canlı yayın da açabilirim bakmak için. Sizlerle birlikte belki araştırırız. Çünkü bu gerçekten önemli bir konu arkadaşlar. Bu sallamasyon bir konu değil. Ee, kızın ayıcığını çalması. Gerçekten benim bu videomu görürsen lütfen bana cevap ver. Neyse arkadaşlar, sizleri öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Siz de asla böyle şeylere yakalanmayın ve sahtelere inanmayın arkadaşlar. Sahteler her yerde var. İlk önce adına, koduna bakın. Sonra sahte mi değil mi? Ona göre hediyenizi vereceksiniz, verin. Petleriniz boşunuza, boşuna gitmesin. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.